Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve iki bin yirmi üç yılının ilk videosuyla karşınızdayım. Önceki videoyu izlemeyenler varsa peşinden bir kez daha söylemek isterim ki aileniz ve sevdiklerinizle beraber geçen nice sağlıklı, huzurlu ve mutlu yıllar olur. iki bin yirmi üçte güzel bir yıl olur umuyorum ki sizler için diyeyim. Bir önceki videoda iki bin yirmi iki içerisinde çıkmış olan oyunları ay ay özetlemiştik ve aralarından favorilerimi de paylaşmıştım. Üzerine de konuşmuştum. Eğer ki onlarla ilgileniyorsanız önceki videoya gidebilirsiniz. Bu videoda ise iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkacak olan ve merakla beklediğim, e, hatta heyecanla, merakla beklediklerimden başlayıp heyecanla beklediklerime doğru ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş dozu artacak. yirmi tane oyundan bahsedeceğim. Bu listenin çok kişisel bir liste olduğunu söylememe herhalde gerek yok diyeceğim ama gerek var. Beni ilk kez tanıyanlar varsa hani böyle bir iki bin yirmi üç yılının en çok beklenen oyunları gibi böyle hani başkasının da heyecanına karar verip yaptığım bir liste değil. Yani kişisel bir liste bu. Özellikle benim beklediğim oyunlar var ama zaten hani tanıdık gelen pek çok oyun da sizin içerisinde yer alacaktır. Arada benim beklediğim bazı bağımsız oyunlar vesaireler de var. Toplamda dediğim gibi yirmi tane oyun olacak ve bunların içerisinden eminim ki sizin de ilginizi çekecek olan ya da bekledikleriniz ya da belki de bu yıl çıkacağının farkında olmadığınız oyunları da keşfetme şansınız olacak diye tahmin ediyorum. Özetle durum bu. Lafı daha fazla uzatmanın da manası yok. yirmi numaradan başlayıp bu yıl içerisinde beklediğim oyunları konuşalım. yirminci sırada System Shock Remake var. Mart iki bin yirmi üçte çıkacak. Geliştiricisi orijinal olan oyun, klasik olan, e, orijinal oyunun geliştiricisi Warren Spector'dı. Remake'in içerisinde de, e, bir şekilde yer almış durumda. Aslında orada karışık bir durumlar var. Normalde System Shock üçü, e, geliştiriyordu kendi stüdyosuyla ama isim haklarını Tencent'e sattılar. Sonra remake ile alakalı doğrudan doğruya tasarımcısı olarak yer almasa da bir dirsek teması içerisinde bulunduğunu biliyorum System Shock Remake ile alakalı. Dolayısıyla bir yandan heyecan varken bir yandan da merak ve bilinmezlik de var işin içerisinde. Çünkü, e, çok sallantılı bir dönemden de geçti bu System Shock Remake'in geliştirilmesi. Demosu da var. Denemek isterseniz şu an Steam'den de deneyebiliyorsunuz. Fena da gözükmüyor ama oyun tam manasıyla çıkmadan ne göreceğimizi bilmek de çok da mümkün olmayacak gibi duruyor. System Shock Remake ile alakalı hissimi tam nasıl anlatırım diye düşündüğümde şöyle bir örnek geldi aklıma. En güzel bu şekilde anlatacağım sanıyorum ki. Orijinal Blade Runner filmiyle yakın zamanda çıkan devam filmi arasındaki hem benzerlikler hem de ayrışmalar hem de his olarak yaşattığı farklı yanlar var diye arkadaşlar. Muhtemelen System Shock Remake ile e, orijinal oyun arasında da böyle bir fark olacak. Ne kadar iyi olup olmadığını oyun çıktığında değerlendireceğiz tabii ama oyun çok iyi çıkarsa bile oyunu sevenler için böyle bir, e, değişik bir his olabilir. Blade Runner örneğiyle anlatmaya çalıştığım gibi. on dokuz numarada Last of Us Part bir var. üç Mart iki bin yirmi üçte çıkacak. P C'ye gelecek. Bu yüzden bu listede yerini almış durumda. Yoksa PlayStation'da oynandı Part bir hali. Öyle aman aman bir heyecanım var mı? Hayır, yok. Ama sonuç olarak oyunun anlattığı hikayeyle, oynanışıyla, genel itibariyle prodüksiyon kalitesiyle oyun tarihine adını yazdırmış bir oyun. P C tarafında da oynayabilmek şahane olacak. Bilhassa PlayStation'da tonla para gömmeden oynamak ekstradan da beni heyecanlandırıyor. Oyunun kendisinden çok bunu heyecanlanıyorum diyebilirim. on sekiz numarada Hogwarts Legacy var. Harry Potter Azkaban Tutsağı kitabını ben çok severim. Çocukluğumda okuduğum ve en çok sevdiğim, hani filmler içerisinde herhangi bir tanesini ayırmıyorum falan ama Harry Potter ile alakalı bütün bağım bu. Dolayısıyla Hogwarts Legacy ile de ilgili öyle inanılmaz bir bağım falan yok. Ama buna rağmen bu listede yer almış durumda. Çünkü Harry Potter ile alakası çok olmayan bir insana bile yakalayabilecek bir evrene sahip Harry Potter evreni bu var. Bir diğer mevzu da yani yapmaya çalıştıkları şey çok geniş. Bir dünya içerisinde farklı mekaniklerin bulunduğu, keşfedecek çok şeyin bulunduğu, yapacak çok şeyin bulunduğu, yan görevlerin bol olduğu bir oyun yapacaklarmış gibi e, bir şey lanse edildi, gösterildi bu zamana kadar. O açıdan böyle bir heyecanlandım, merak ettim. E, göz atmayı da istiyorum bu sebepten. Harry Potter sevenler zaten oynayacak. O yüzden onlara bir şey söylememe gerek yok da benim gibi biraz daha böyle Harry Potter'la bağı daha zayıf olan bir insansanız bile Hogwarts Legacy'yi takip etmek isteyebilirsiniz. on yedi numarada Suicide Squad Kill the Justice League var. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üçte çıkacak. Suicide Squad'ı özellikle bekliyor olmamın sebebi yapan ekibin aynı zamanda Batman Arkham serisini yapan ekip olması. Batman Arkham City hala daha benim en sevdiğim süper kahraman oyunlarının başında geliyor. Batman olmasının da ötesinde hani Batman olmasa bile Arkham City çok iyi bir açık dünya oyunuydu. Çok keyifli bir açık dünya oyunuydu. Güzel tasarlanmış ve kalitesi de son derece yüksek olan da bir oyundu. Rocksteady genel itibariyle bütün Arkham serisinde böyle kaliteli bir iş çıkarttığından ötürü Suicide Squad Kill the Justice'de bayağı keyifli bir oyun olabilirmiş gibi geliyor. Öte yandan Suicide Squad için solo oynanabilecek bir oyun deniyor ama genel itibariyle de co-op olarak da tasarlanan bir oyun. Son zamanlarda bu tarz çok fazla zaten oyunda gördük. O da maalesef ki benim gibi daha çok single player deneyimleri seven insanlar için biraz hani kötü bir haber olsa da buna rağmen iyi bir oyun yapma ihtimallerinin olduğuna ben inanıyorum. Çıkınca göreceğiz. Çok da artık önyargılı yaklaşmamak lazım. Bir de şöyle bir gerçek var. Ne kadar istemesek de böyle yapıyorlar oyunları. Deyip on altı numaradaki Payday üçe direkt bağlayabilirim. Bu da solo oynanabilen görevleri bulunmasına rağmen genel itibariyle co-op olarak tasarlanan bir oyun. Ama Suicide Squad'a nazaran daha olumlu bakıyorum buna ben. Çünkü Payday ikiyi çok fazla oynadım. Velhasıl kelam lafı çok uzatmanın manası yok. Oyunla alakalı gösterecek çok bir şey de yok. Ee, kısa bir teaser haricinde iki bin yirmi üç yılında çıkacak ve hani Payday ikide geçirdiğim güzel vakitlerin hatırına kesinlikle göz atmak istiyorum. on beş numarada Stalker Heart of Chernobyl var. iki bin yirmi üçün ilk yarısında çıkacağı söylendi. Uzun süredir beklenen de bir first person shooter oyunu. Metro serisini sevenlerin göz atmak isteyebileceği de bir oyun eğer Stalker serisini bilmiyorsanız ki zaten e, Metro serisinin kendisi de Stalker'a benzemesinden ötürü de ilgi çeken de bir oyun olmuştu. Hep böyle birbirlerini destekleyen oyunlar oluyorlar bunlar. Nükleer felaket sonrasında geçen oyunlardan hoşlanıyorsanız zaten bakabileceğiniz çok da fazla bir oyun da yok. Bu zamana kadar gördüğümüz gameplay trailerları falan hani her ne kadar kesintisiz uzun bir gameplay şimdiye kadar göstermemiş olsalar da gayet güzel gözüken yapılara da sahiptiler. O yüzden biraz heyecanlanıyorum. Gerçi Stalker ikiyi oynarken çok gerilirsem devamını getirmeyebilirim. Biliyorsunuz Metro Exodus'ta da biraz onu yaşamıştım ben. Tırsak bir oyuncuyum. Gerilim oyunlarına hiç gelemiyorum. Bu her ne kadar aksiyon tarafına daha odaklanıyor olsa da pek çok sekansında gerginliği de sonuna kadar hissettirecek bir oyun olduğundan biraz böyle bir korka korka yaklaşıyorum kendisine. on dört numarada Company of Heroes üç var. yirmi üç Şubat iki bin yirmi üçte çıkacak. Strateji oyunu sevenlerin kesinlikle göz atması gereken bir oyun. Epey uzun süredir de beklenen bir devam oyunuydu Company of Heroes üç. Strateji oyunu seven bir insan olarak Company of Heroes ve aslında bir yandan da Total War serisi için de aynı şeyi hep söylüyorum ben. Çok böyle içerisine girebildiğim, bir türlü öyle büyük fan olabildiğim bir oyun olmamıştı. Ama Company of Heroes üç ile beraber belki bu da değişebilir diye o beklentiyle de birazcık hani bakmak istiyorum. Çıktığında kaliteli strateji oyunlarının da az geliyor olmasından da ötürü oynamak istiyorum. Merakla da bekliyorum. on üç numaradaki Like a Dragon Ishin yirmi bir Şubat'ta çıkacak olan bir Yakuza oyunu diyeyim aslına bakarsanız. Hayır, Yakuza oyunu değil tabii de Yakuza spin-off'u diyebileceğimiz bir oyun. Like a Dragon ismini gördüğünüz zaman yakın zamanda geçirdikleri isim değişikliğiyle beraber Yakuza oyunlarının temeldeki oynanışlarını düşünebilirsiniz. Like a Dragon Ishin hem şu anda gördüğünüz görüntüler hem de isminden ötürü anlayabileceğiniz üzere tam bir spin-off ve tarihin farklı bir döneminde geçiyor. İşin içerisinde samuraylık var ama temelde oynanış olarak da son çıkan Yakuza oyunları değil de ondan önceki beat'em up oyunların oynanışına sahip. Tam o vibe'ı, hissi, havayı verebiliyor. Yakuza serisinin çok yakın, çok sıkı bir takipçisi miyim? Hayır, değilim aslına bakarsanız. Yakuza Zero'yu sadece tam manasıyla oynadım. Geri kalanlarını oynayacak vaktim olmadı. Çünkü her biri de çok da uzun oyunlar bu arada. Her ne kadar oynamak istesem de işten güçten vakit ayıramadım. Belki Ishin'le beraber bu hani arayı kapatmak, tekrardan seriye giriş yapabilmek için fırsat bulurum diye de umarak listeye aldım. on iki numarada Blasphemous iki var. iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkacağı söylendi ama hangi ay olacağı falan çok da belli değil. İlk Blasphemous'ı bayağı beğenerek, severek oynamıştım. Oynanışında problem vardı. Biraz kütük kontrolleri falan sahipti ve hani sıkıntılar oyuna tam puan vermenin önüne geçiyordu. Ama ikinci oyunda bu problemleri gidereceklerini tahmin ediyorum ben. Çünkü gerçekten oynanışındaki kütüklük haricinde çok problem olan bir oyun değildi. İlk oyunun ötesine geçebilecek bir devam oyunu olma potansiyelini de kesinlikle taşıyor. on birinci sırada Homeworld üç var. iki bin yirmi üçün ilk yarısında çıkacak bir diğer klasik strateji oyunlarından biri. Bir önceki Homeworld'dan bu yana çok vakit geçti. Ben de gençliğimde ya da işte gençlik, ben hala da genç sayılırım da hani daha böyle çocukluk diyebileceğim yıllarda oynadığım bir oyun serisiydi Homeworld. Devam oyununun gelecek olması da epey heyecanlandırıyor. Uzayda geçen strateji oyunları tema olarak bazen strateji oyuncularını hızlı bir biçimde yakalayamayabiliyor. Ama Homeworld bu temaya sahip olan strateji oyunlarına karşı ön yargıyı kırabilecek kalitede bir oyun olabilir. Üçüncü oyun en azından Homeworld üç olabilir. onuncu sırada Atomic Hearts var. yirmi bir Şubat iki bin yirmi üçte gelecek. Bütün oyun dünyasının aslında heyecanla beklediği bir oyun. Şu zamana kadar gösterdikleri her şey bayağı bir etkileyiciydi. Eğer oyunun tamamı şu ana kadar gösterdikleri kadar kaliteli olursa yılın oyunları içerisinde adını anacağımız oyunlardan biri olma potansiyelini taşıyor. Ama geliştiren ekip de öyle devasa bir firmada değil. Hani çok büyük bütçelerle çalışmış değiller. Uzun süredir de geliştiriliyor. Dolayısıyla tam manasıyla oyun çıkmadan bir şey söylemek de mümkün değil ama her halükarda beklenenler listesinde kendi yerini almakta hiç problem yaşamayacak bir oyun. dokuzuncu sırada Assassin's Creed Mirage var. Açıkçası Assassin's Creed serisini artık biraz da alışkanlıktan oynuyormuşum gibi geliyor. Ama Assassin's Creed Mirage ile alakalı özellikle heyecanlanılacak bir iki şey de var. Bunların başında ne geliyor? Oyunun birazcık daha önceki oyunlardaki özüne dönmesi. Bundan kastım nedir? İşte bu son çıkan Valhalla ya da ondan önceki Odyssey veya ondan önceki Origin oyunlarında iyice iş artık tamamen aksiyon, macera, R P G arası karışımı bir açık dünya oyununa dönmüştü. Burada birazcık daha çizgisel, daha hikaye odaklı, kısmen ara oyun diyebileceğimiz bir kafaya gidiliyor. Yine büyük bir bütçeli oyun olacak. Onda bir sıkıntı yok ama satış fiyatıyla altmış dolarlık bir oyun değil de kırk dolarlık bir oyun olacak gibi e, bir şey hatırlıyorum ben. Bunda yanılıyor olabilirim ama her halükarda daha ara oyun gibi olan, özüne dönen, biraz daha çizgisel, daha hikaye odaklı bir deneyim olacağını söylediler. Bu sebepten ötürü yine sadece alışkanlıktan değil, bu yanlarıyla da kendisini bekleten bir oyun oldu. sekizinci sırada Dead Island iki var. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üçte çıkacağını biliyoruz. Ama ertelenmesinden en çok endişelendiğim oyunlardan bir tanesi kendisi. Çünkü Dead Island iki senelerdir geliştirilen bir oyun. Kendilerini ilk duyurduktan sonra bayağı sessizliğe büründüler. Senelerce haber alamadık. Sonra tekrardan gün yüzüne çıktılar falan derken şimdi yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üçte çıkacağını biliyoruz. İlk oyunda bayağı keyifli bir zombi oyunuydu aslına bakarsanız. Yakın dövüş silahlar odaklı bir zombi oyunuydu. Bayağı da keyifliydi. Dolayısıyla zaten ilk duyurulduğunda da bayağı bir heyecanlanmıştık. Yine bekliyor olmamızın sebebi de birazcık bu. Geçen sene ben Dying Light ikiyi de bayağı keyifli oynadığım için ve hani yakın dövüş zombi oyunu olmasından kaynaklı benzer bir tecrübeyi de sundukları için Dead Island ikide Benim listemde bayağı sekizinci sıraya kadar da yükselmiş oldu. Biraz şaşkınım da açıkçası. Bu kadar beklediğimi ben de bilmiyordum. Ama beklemekten ziyade merak da ediyorum. Bu kadar zamandır geliştirilen oyun neye benzeyecek onu görmek istiyorum. yedinci sırada Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Phantom Liberty D L C'si bulunuyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile Deus Ex'ten ötürü benim özel bir bağım var. Bunu artık biliyorsunuz. Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi de bütün eksiklerine, problemlerine, hayal ettiğimizin çok daha gerisinde kalmasına rağmen ben severek, keyifle oynadım. Hala daha da seviyorum ve Phantom Liberty'de de Cyberpunk evreninde görmek istediğimiz tarzda bir e, hava olmasından kaynaklı heyecanla bekliyorum. Kendilerini affettirecek kalitede bir D L C olmaması için bir sebep de yok. Yeter ki oyunu ilk çıkarttıkları dönemdeki yaşadıklarından ders almış olsunlar. Daha titiz ve çerçevesi daha net bir biçimde çizilmiş bir projeyle, bir D L C ile karşımıza çıksınlar. Beni tatmin edeceğinden eminim ama umuyorum ki ilk çıktığı zamanda olduğu gibi hani kendi kişisel tecrübemi bir kenara bırakıp objektif baktığımda yerden yere vurmak zorunda kaldığım bir halde çıkmasın. Yani artık ikinci bir faciayı kaldıramaz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi benim gözümde. altıncı sırada Hades iki var. iki bin yirmi üç yılında çıkacağını biliyoruz. Daha doğrusu iki bin yirmi üçte erken erişime çıkacağını biliyoruz. Dolayısıyla daha yüksekte belki beklerdiniz. Çünkü Türkiye'de bayağı Hades dendiği zaman ilk akla gelen isimlerden oldum. Çünkü YouTube'da zaten Hades diye aratıldığı zaman Türkçe içerik üreten ben çıkıyorum gibi bir şey oldu. Bu da çok hoşuma gidiyor. Ama daha yukarıda olmamasının sebebi belki de ben Hades'i iki bin yirmi üçte oynamayabilirim. Çünkü ilk oyun da erken erişimde çıktığında ben oynamamıştım ve verdiğim en iyi karardı bu. Çünkü bazı oyunlar var arkadaşlar. Erken erişimde oynadığınızda yavaş yavaş yoruluyorsunuz. Geliştirme aşamasında gördüğünüz pek çok şey değiştiği için oyuna karşı bir yorgunluğunuz oluşmaya başlıyor. Öğrendiğinizi unutuyorsunuz. Unuttuğunuz şeyin yerine gelen yeni şeyleri öğrenmeye çalışıyorsunuz falan derken konu çok dağılabiliyor. İlk Hades'te dediğim gibi erken erişim aşamasında oynamadığım için tam sürüme çıktıktan sonra oynadığımda yaşadığım tecrübe de çok daha güçlüydü. Dolayısıyla Hades ikide de aynı şeyi yapmayı deneyebilirim. Ama bir yandan da şimdi ilk oyunun kalitesini bildiğim için kendimi tutamayabilirim. Orada arada kaldığım bir dünya var. Nasıl olacak bilmiyorum ama hele bir çıksın o zaman bakarız, düşünürüz bunu diye de düşünüyorum. Bununla beraber oyunda anlatılacak olan hikayenin ilk oyun kadar etkileyici olup olmayacağı konusunda şüphelerim var. Çünkü benim kişisel olarak Yunan mitolojisinde en sevdiğim hikayeler zaten ilkinde anlatıldı. İkincisinde de çok ilgi çekici bir hikaye var. Bunda bir sıkıntı yok ama aynı şekilde kendi içine çekebilir mi onu çok bilemiyorum. Ama tüm bunlara rağmen altıncı sırada olmasının da sebebi ilk oyundaki oynanış kalitesini tutturdukları zaman o aksiyonu, o karakter kontrollerini, dövüş mekaniklerini, vuruş hissini, bunların her birisini tuttukları zaman zaten Hades ikinin çok kaliteli bir oyun olacağından hiç şüphem yok. Dolayısıyla işte bu kadar yüksekte. beşinci sırada Hollow Knight Silksong var. iki bin yirmi üçün ilk yarısında çıkacağını biliyoruz ama yani çıkışı yılan hikayesine dönen oyunlardan bir tanesi olduğu için bu da yine ertelenme ihtimali olan oyunlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Ama ilk oyunun çıkışından bu yana da sonuçta altı sene oldu. Bu adamlar e, Silksong'u ilk D L C olarak tasarlıyorlardı. Sonradan kendi başına bir oyun haline çevirmek istediler. Çünkü çok fazla içerik olduğunu söylediler. Çok devasa bir ekip de değil geliştiren ekip ve ilk oyunda çektikleri çıta çok yüksek olduğundan bu çıtayı aşmak da kolay olmamasından kaynaklı olarak hani bu sürecin uzamasını ben kısmen anlayabiliyorum ama vakti geldi. Zaten iki bin yirmi üçün ilk yarısında çıkacaklarını da hedeflediklerini de biliyoruz. İlk oyunu oynayıp sevenler olarak da büyük heyecanla kendisini Beklemeye devam ediyoruz. Dördüncü sırada Replaced var. Bu da iki bin yirmi üç yılında çıkacak olan ama tam olarak ne zaman çıkacağı belli olmayan oyunlardan bir tanesi. Görselliğiyle inanılmaz derecede ilgi çekiyordu. O pixel artını falan çok kaliteli yapmışlar. Bir de ayrıyetten her ne kadar çok fazla gameplay görmemiş olsak da gördüğümüz dövüş sekanslarında çok akıcı, göze de çok hoş gelen bir hani dövüş, aksiyon sekansları vardı. Eğer karakterimizin kontrolünü elimize aldığımız zaman da bu gördüğümüz kadar akıcı, güzel bir aksiyon oyunu bulursak bu yıl çıkan en iyi bağımsız oyunlardan bir tanesi olabilir. Beraberinde çıktığı pek çok güçlü adaya rağmen ya da en azından çıkacağını düşündüğümüz adaylara rağmen bunların hakikaten ertelenme ihtimalleri de yüksek yani. Üçüncü sırada Darkest Dungeon iki var. Şubat iki bin yirmi üçte tam sürüme çıkması bekleniyor. Daha doğrusu en azından Steam'e gelmesi bekleniyor ama Steam'e gelirken normalde tam sürüm olarak da geleceğini e, biliyorduk. Öyle konuşulmuştu bir dönem. Bu değişti mi değişmedi mi çok emin değilim. Az evvel Hades'ten bahsederken dediğim şeyi yaptığım oyunlardan bir tanesiydi bu. Erken erişimde epey uzun süredir ama erken erişimden tamamen çıkmasını bekledim oynamak için. Henüz hiç oynamadım çünkü hani hem zaten bir yandan takip ettiğim için pek çok mekaniğinin değiştirildiğini de biliyorum. Elden geçirildiğini de biliyorum. Hem de bunun haricinde hem oyun tasarımı hem de teknik olarak pek çok hani problem vardı ki ilk Darkest Dungeon oyununda da bu olmuştu. Sonradan çok güzel hale getirmiş olsalar da bu Darkest Dungeon serisini geliştiren ekibin erken erişim aşamaları birazcık sancılı oluyor. İkinci sırada Starfield var. iki bin yirmi üçün ilk yarısında çıkacağını biliyoruz ve çok yakın zamanda hala daha bunda bir değişiklik olmadığına dair hani haberler de geldi. Bethesda tarafından açıklamalar duyduk. Normalde geçen senenin sonbaharında çıkacaktı ama ertelenmişti iki bin yirmi üçün ilk yarısında diye. Eğer bir sürpriz daha olmazsa iki bin yirmi üçün baharında falan oynayacağımızı ben tahmin ediyorum. Kendisi bir Bethesda oyunu. Dolayısıyla işte Elder Scrolls ve e, Fallout gibi oyunlardan ötürü benim çok sevdiğim bir hani e, geliştirici olmasının da getirdiği bir şeyle benim beklentim çok yüksek. Bir yandan da biliyorsunuz Outer Worlds diye bir oyun vardı. Obsidian yapmıştı tabii onu, Bethesda yapmamıştı. Fallout New Vegas'ı yapan Obsidian yapmıştı. Ve onu oynarken bile keyif aldığım için hani bu tarz uzayda geçen immersive sim diyebileceğimiz keşfi bol R P G öğeleriyle desteklenen bir first person oyuna da açlığım olduğundan hani Starfield'ı ekstradan da bekliyorum. Bir de dediğim gibi bu adamlar bu zamana kadar ne yaptılarsa her birisi başyapıt olmasalar bile ben keyifle oynadım. Öyle diyeyim yani. Yani Fallout dört çok eleştirilmişti ama sonuçta Fallout üç iyiydi. Elder Scrolls Skyrim için ekstradan bir şey dememe gerek yok bile gibi geliyor. Gibi gibi sebeplerden ötürü Starfield ile ilgili hem beklentim yüksek hem de heyecanım yüksek. Oyun iyi olur kötü olur. Onun çıktığı zaman zaten detaylı bir biçimde tekrar konuşuruz ama ben her halükarda eğer çok büyük bir felaket olmazsa keyifli oynayacağımı düşünüyorum. Ve bir numarada Diablo dört zaten çok büyük ihtimalle büyük bir kısmınız tahmin ediyordunuz. Beni bilenler biliyor. Bana en sevdiğim oyun sorulduğu zaman hani ben tek bir tane yanıt verebilen bir, oyun, bir insan değilim. İşte Fallout'u da sayıyorum, e, Dishonored'ı da sayıyorum, Diablo'yu da sayıyorum, Deus Ex'i de sayıyorum içerisinde falan ama dediğim gibi hani Diablo serisi bu saydığım oyunlar içerisinde çok uzun süredir yeri olan bir oyun. Bilhassa Diablo ikiden ötürü. Diablo dördün betasını deneme şansım da oldu. Oyunun başlangıcına dair pek çok fikrim var. Bunları multiplayer'da yaptığımız videoda da paylaşmıştım. Hiç fena olmayacak bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani tabii oyunun başlangıcını biliyorum ama bu tarz oyunlarda genelde biraz da endgame'i de görmek gerekiyor. Yine de verdikleri ipuçlarından ötürü gerçekten endgame'inin de çok çeşitli ve işte tam da bizim istediğimiz, sevdiğimiz gibi grind yapılacak, peşinden koşulacak çok hedefin olacağı bir oyun izlenimini verdiğinden ben ümitli Diyeyim. altı Haziran iki bin yirmi üçte çıkacak dediğim gibi ve hani gerçekten de iki bin yirmi üç yılı içerisinde iyi de olsa kötü de olsa bendeki özel yerinden ötürü en çok beklediğim oyun olacağını tahmin ediyorum. Sevgili arkadaşlar, özetle böyle iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkacağını beklediğim, hani kişisel olarak en azından benim beklediğim yirmi oyun bu şekildeydi. Bahsedebileceğim başka oyunlar da vardı. Listeden bazı şeyleri eledim çünkü ne kadar beklediğim veya da işte ne kadar oynayacağım da çok belli olmayan e, pek çok oyun da vardı. Mümkün mertebe kişisel tutmaya çalıştım bunu. Yoksa çünkü öteki türlü iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkacak bütün oyunları sayıyormuşum gibi oluyor. Bilhassa bu oyunlar için meraklıyım. Bazıları için ekstradan heyecanlıyım. Özellikle işte ilk beşte saydığım oyun için heyecanlıyım, hype'lıyım gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir baktığımda da iki bin yirmi üç yılında oynamayı beklediğim çok fazla oyunu görmek hani bir yandan da mutlu da ediyor. Bunların bir kısmı ertelenebilir de gerçi. O da ayrı bir mevzu ama şimdilik baktığımızda senenin başından bizi bayağı parlak bir sene bekliyormuş gibi gözüküyor. Özellikle beni. Öyle arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmanın manası yok. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenerek destek olursanız da çok sevinirim diye ekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.